Bazı anlar vardır. Tesadüf gibi görünür ama ruhun bilir. Bu bir işarettir. Çünkü evren asla rastgele konuşmaz. Belki de bu videoyu şu an açman bir duanın cevabı, bir niyetin yankısı ya da tam zamanında gelen ilahi bir dokunuştur. Hayatta bazen öyle anlar gelir ki bir cümle, bir kitap, bir kitap, bir video seni derinden etkiler. Neden olduğunu bilmezsin ama içinde bir şey kıpırdar. İşte bu evrenin sana gönderdiği mesajdır. Çünkü evren kalbinde taşıdığın her niyeti duyar. Dualarını, sessizce kurduğun cümleleri, hatta korkularını bile bilir. Şu anda bu videoyu izliyor olman bir tesadüf değil. Bu evrenin sana verdiği cevabın bir parçası olabilir. Belki beklediğin bir yön, belki bir onay, belki de sadece yalnız değilsin diyen bir fısıltıdır bu. Melekler şu an kulağına fısıldıyor olabilir. Bu videoda sana ulaşan bu mesajın ardındaki ilahi bağlantıyı, evrenin seni nasıl dinlediğini ve her şeyin nasıl bir plan dahilinde olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hayatında belki birçok şey beklenmedik şekilde gelişti. Belki hiç tanımadığın biri bir cümle söyledi ve seni sarstı. Ya da tam da ihtiyacın olan anda bir video, bir kitap, bir melodi karşına çıktı. Bunların hiçbiri rastgele değildi. Çünkü melekler fısıldar. Sen çağırmasaydın biz göndermezdik. Ruhsal düzeyde attığın her düşünce evrene bir sinyal olarak yayılır. Bu sinyaller ne zaman yoğunlaşırsa evrenden cevap gelir. Bu cevaplar bazen insanlarla, bazen olaylarla, bazen de şu an olduğu gibi kelimelerle ulaşır sana. Bu videoyu açman belki bir hafta önce sessizce yaptığın bir niyetin karşılığıdır. Evren matematik gibi çalışmaz, titreşim gibi çalışır. Ne hissedersen, neye odaklanırsan onun frekansına girersin. Ve işte bu nedenle bazı mesajlar sana özel olarak gelir. Çünkü sen o mesajın enerjisini çoktan çağırmışsındır. Ben bir şey istemedim ki diyorsan bile, belki kalbin söyledi, belki gözyaşın dua oldu, belki yüreğindeki o eksiklik yankılandı semada ve bu mesaj o yankının cevabı olarak geldi. Bu bölümde evrene nasıl sinyaller gönderdiğini, bu sinyallerin nasıl karşılık bulduğunu ve karşına çıkan her şeyin aslında ilahi planın parçası olduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü gerçek şu, sen çağırdın ve evren duydu. Bazı şeyleri çok gürültülü beklersin. Hayat değişsin, bir şeyler kıpırdasın, fark edilir işaretler gelsin istersin. Ama evrenin cevapları çoğu zaman böyle değildir. Melekler fısıldar. Evren konuştuğunda çığlık atmaz, kalbine dokunur. Ve sen bu dokunuşu çoğu zaman sessizlikte hissedersin. Ruhun bir şeyin gelmekte olduğunu bildiğinde dışarıda görünürde hiçbir şey olmasa da içeride bir kıpırtı başlar. İçinden bir huzursuzluk değil, bir beklenti, bir sezgi doğar. İşte bu sezgi evrenin sessiz cevabıdır. Bazen seni arayan biri olmaz ama içinden bir ismi düşünmeden edemezsin. Bazen bir karar alırsın ve ertesi gün her şey başka bir yöne evrilir.
Bazen sadece pencereye bakarsın ve içindeki boşluk dolar. İşte o anlar evrenin cevap verdiği anlardır. Mucizeler her zaman dev seslerle, büyük olaylarla gelmez. Bir rüya, bir melodi, bir cümle, bir sayfa bile olabilir cevabın. Çünkü evren seninle direkt olarak kalbinin diliyle konuşur. Kalbin açık değilse bu sessizliğin içindeki mesajı duymakta zorlanırsın. Melekler bu yüzden sana önce sakinlik verir. Seni yavaşlatır, durdurur, içe döndürür. Çünkü evrenin mesajı dışarıda değil, iç dünyanda yankılanır. Ve sen o sessizlikte durdukça farkındalığın artar. O farkındalıkla gelen mesajın büyüklüğünü ve özelliğini anlarsın. Bu bölümde evrenin sana sessizce nasıl yanıt verdiğini, meleklerin rehberliğiyle gelen bu içsel cevapları nasıl fark edeceğini ve bu sessiz işaretlerin hayatındaki yerini birlikte keşfedeceğiz. Çünkü evrenin en güçlü sesi sessizliğin tam ortasından yükselir. Evrene nasıl sinyaller gönderdiğini, bu sinyallerin nasıl karşılık bulduğunu ve karşına çıkan her şeyin aslında ilahi planın parçası olduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü gerçek şu: sen çağırdın ve evren duydu. Bazen bir mesajla karşılaştığında gözlerin dolar. Sebepsiz gibi görünür ama içinde bir şey çözülür. Çünkü bu mesaj sana dışarıdan değil, içinden ulaşmıştır. Melekler der ki, kalbin neyi arıyorsa evren onu sana getirir. Bu video belki uzun zamandır sesini duymayı bekleyen kalbinin yankısıdır. Sen bu mesajı beklediğini bilmiyor olabilirsin. Ama ruhun biliyor. Çünkü her insanın içinde ilahi bir merkez vardır ve bu merkez yönsüz kaldığında evrene bir çağrı gönderir. İşte bu çağrıya gelen her yanıt seni yeniden merkezine döndürmek içindir. Kalbinden geçen ama kelimelere dökemediğin her şey evren için duyulur durumdadır. Çünkü enerji kelimelerden önce gelir ve bu mesaj belki de senin enerjinle çok önceden birleşmiş, doğru anı bekliyordu. Sen farkında olmadan dua etmiş olabilirsin. Belki bir gece ağlarken içinden geçen kelimeler göğe yükseldi. Belki bir sabah uyandığında içini kaplayan boşluk evrenin dikkatini çekti. Çünkü kalp saf olduğunda onun söyledikleri sessiz de olsa duyulur. Melekler içindeki bu çağrıyı alır ve evrene iletir. Ve evren ona uygun titreşimde olan cevabı sana yollar. Bu bazen bir insan, bazen bir olay, bazen de bu videodaki gibi sadece birkaç kelime olur. Ama fark şudur: bu kelimeler senin içine dokunuyorsa bu mesaj sana özeldir. İçinden gelen çağrı senin ruhsal frekansını belirler.
Ve bu frekans her zaman bir cevabı üzerine çeker. Bu nedenle bu mesaj o derin frekansın yankısı olarak karşına çıkmıştır. Bu bölümde, bu videoda sana ulaşan mesajın aslında kendi içinden doğmuş bir çağrıya cevap olduğunu, ruhunun ne zaman yardım istediğini fark etmese bile evrenin onu nasıl duyduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü gerçek şudur, bu mesaj sana gelmedi, sen onu kalbinden çağırdın. Bu videoda sana ulaşan mesajın aslında kendi içinden doğmuş bir çağrıya cevap olduğunu, ruhunun ne zaman yardım istediğini fark etmese bile evrenin onu nasıl duyduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü gerçek şudur, bu mesaj sana gelmedi. Sen onu kalbinden çağırdın. Evrenin sana sessizce nasıl yanıt verdiğini, meleklerin rehberliğiyle gelen bu içsel cevapları nasıl fark edeceğini ve bu sessiz işaretlerin hayatındaki yerini birlikte keşfedeceğiz. Çünkü evrenin en güçlü sesi sessizliğin tam ortasından yükselir. Evrene nasıl sinyaller gönderdiğini, bu sinyallerin nasıl karşılık bulduğunu ve karşına çıkan her şeyin aslında ilahi planın parçası olduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü gerçek şu, sen çağırdın ve evren duydu. Ruhun ne zaman dua ettiğini bazen sen bile fark etmezsin. Çünkü dua sadece kelimelerle edilen bir niyet değildir. Bir gözyaşı, bir iç geçirme, hatta sessizce içinden geçen bir dilek bile dualar kapısından geçebilir. Ve melekler bu duaları titreşim olarak evrene taşır. Evren bu titreşimleri alır, değerlendirir ve karşılığını verir. Ama bu karşılık çoğu zaman bir çığlık gibi değil, bir fısıltı gibi gelir. Çünkü cevaplar da dualar gibi narindir. Seni ürkütmez, yormaz, aceleye getirmez, sadece yavaşça kalbine iner. Melekler der ki, dualarınız ulaşır ama cevabın farkına varmak için sessizleşmeniz gerekir. Çünkü cevaplar çoğu zaman en çok sustuğumuzda duyulur. İçimizdeki gürültü sustuğunda cevap kalbimize dokunur. Belki bir sabah uyanırsın ve bir sorun artık seni eskisi kadar yormaz. Belki bir cümle duyarsın ve içindeki karanlık aydınlanır. İşte o anlarda cevap gelmiştir. Ama fark etmek için durmak, sessizleşmek, dikkat etmek gerekir. Bazı cevaplar bir insanla gelir, bazısı bir kitapta, bazısı bir müzikte saklıdır. Bazen rüyalarla gelir, bazen kalbine doğan ilhamla. Ama hepsinin kaynağı aynı yerdendir. Dualarının ulaştığı o ilahi merkezden. Bu bölümde duaların nasıl sessizce ama güçlü bir şekilde evrene ulaştığını, cevapların nasıl fark edilmesi gerektiğini ve meleklerin bu süreçteki rolünü birlikte keşfedeceğiz. Çünkü her dua duyulur ve her cevap mutlaka yola çıkar. Ama sen onu duymaya hazır olmalısın.
Hayatta bazen bir şey izlersin, bir sayfa okursun ya da bir cümle duyarsın ve sanki zaman durur. İçinde bir titreşim başlar. Bu titreşim ruhunun bir süredir evrene gönderdiği sinyale gelen cevap olabilir. Melekler fısıldar. Sana gelen şey senin enerjinle yola çıkmıştır. Ruhun bilinçli ya da bilinçsiz olarak her gün bir sinyal yayar. Bu sinyal duygularınla, düşüncelerinle, niyetlerinle şekillenir ve evren bu sinyalleri geri çevirmeden alır. Cevap bazen anında gelir, bazen zaman alır ama her zaman en doğru anda ulaşır. Belki sen uzun zamandır bir rehberlik bekliyorsun. Belki yönünü kaybettin. Belki de sadece bir onaya ihtiyacın var. İşte bu video o sessiz çırpınışlarının yankısı olabilir. Çünkü hiçbir sinyal evrende kaybolmaz. Sen bu videoyu izlerken belki için birden aydınlandı. Belki gözlerin doldu. Bu rastlantı değil, bu enerjisel bir hizalanmadır. Ruhunun çağrısı bu mesajla buluştu ve o an kalbinin kapısı aralandı. Melekler senin bu fark ediş anında yanındadır. Çünkü onlar seni mesajla buluşturduklarında geri çekilmezler. Sana bu mesajı özümsetmek, onu içselleştirmen için kalbini yumuşatırlar. Ve sen her kelimede kendini bulursun. Bu bölümde izlediğin bu videonun ruhsal düzeyde nasıl bir karşılık taşıdığını, evrene gönderdiğin enerjinin bu cevabı nasıl çağırdığını ve artık hayatında yeni bir farkındalığın başladığını birlikte keşfedeceğiz. Çünkü sen çağırdın ve bu video cevabın kendisi olabilir. Bazı mesajlar vardır, herkes duyamaz. Bazı videolar vardır, herkesin kalbine dokunmaz. Ama bu mesaj eğer sana ulaştıysa senin enerjin buna hazır olduğu içindir. Melekler der ki, hazır olan ruha gereken kelime ulaşır ve sen bu mesajla buluştuysan artık bir dönüşüm zamanına girmişsindir. Ruhsal yolculuk çoğu zaman farkına varmadan başlar. Önce bir iç sıkıntısı olur, sonra bir yönsüzlük hissi. Ardından beklenmedik şekilde karşına çıkan bir mesaj. İşte bu, ruhunun artık bir şeyleri bırakmaya ve yeni bir yöne geçmeye hazır olduğunu gösterir. Bu video sana rastgele gelmedi. O senin içindeki hazır hale gelen enerjiye evrenin verdiği bir yanıttır. Belki uzun süredir aynı döngüde takılıp kaldın. Belki bir karar vermen gerekiyor ama cesaret edemiyorsun. İşte bu mesaj artık zamanı geldi diyor. Hazır olmak her zaman bilinçli değildir. Bazen ruhun senden önce karar verir. Sen hala direniyor gibi görünsen de içten içe bir şeylerin değişmesini arzuluyorsundur.
Ve evren bu arzuyu görür, cevabını yollar. İşte o cevap şimdi burada. Bu bölümde bir mesajın sana ulaşmasının ardındaki ruhsal hazırlığı, meleklerin senin kalbini nasıl sezgisel olarak açtığını ve artık eskiyle vedalaşıp yeni bir sayfaya geçmeye neden hazır olduğunu birlikte anlayacağız. Çünkü mesaj geldiyse sen hazırsındır. İzlediğin bu videonun ruhsal düzeyde nasıl bir karşılık taşıdığını, evrene gönderdiğin enerjinin bu cevabı nasıl çağırdığını ve artık hayatında yeni bir farkındalığın başladığını birlikte keşfedeceğiz. Çünkü sen çağırdın ve bu video cevabın kendisi olabilir. Hayatında bazı anlar vardır ki geriye dönmek bir seçenek değildir artık. Aynı şeyleri tekrar yaşamak, aynı döngüde kalmak seni yorar. Ve işte o an ruhun bir karar verir. Artık ileri gitme zamanı. Bu video belki de sana bunu hatırlatmak için geldi. Geçmişte ne yaşamış olursan ol, seni tutan zincirleri artık fark ettin. Melekler fısıldar. Sen o kadar büyüdün ki eski hayatının içine artık sığmıyorsun. Ve bu mesaj sana ileri gitmen için gönderildi. İleri gitmek korkutucu olabilir. Çünkü belirsizdir, tanıdık değildir. Ama ruhsal olarak büyümenin yolu konfor alanından çıkmaktan geçer. Artık seni kısıtlayan düşünceler, ilişkiler, korkular ve alışkanlıklar geride kalmak zorunda. Çünkü sen yenileniyorsun. Geçmişi bırakmak, onu unutmak değildir. Ona teşekkür etmek, ondan öğrendiklerini almak ve sonra ona vedalaşmaktır. Bu video sana geçmişi değil, geleceği gösteriyor. Çünkü artık eski sen değilsin. Ve bu mesaj yeni senin yolculuğunu başlatmak için geldi. Bu bölümde ileri kiti, ileri gitmenin ruhsal anlamını, geçmişi nasıl onurlandırarak bırakabileceğini ve meleklerin sana yeni yolları nasıl açtığını birlikte anlayacağız. Çünkü artık geri dönmek değil, ilerlemek zamanı ve sen bu yola hazırsın. Hayat bazen sessiz bir devrimle değişir. Büyük kararlar gürültüsüz alınır. Derin dönüşümler sessiz başlar ve sen bu mesajı izlediysen artık dönüşüm başladı demektir. Melekler fısıldar. Bu mesaj bir eşiktir. Geçersen yeni bir hayat seni bekler. Bu videoyu izledikten sonra artık hiçbir şey aynı olmayacak. Çünkü sen artık aynı değilsin. Bu farkındalık bir tohum gibi içine yerleşti. Ve bu tohum filizlenecek. Hayatına başka bir bilinçle bakacaksın, olaylara farklı anlamlar yükleyeceksin. Artık sıradan bir gözle değil, uyanmış bir ruhla bakacaksın. Bu dönüşüm anı kutsaldır. Melekler seni sarar, korur, destekler. Seni zorlayan şeylere, şeylere karşı artık farklı bir duruşun olacak. Eski tepkiler yerine yeni bir anlayış gelecek. Çünkü bu mesaj sana sadece bilgi değil, Enerji de taşıdı. Belki çevren aynı kalacak ama sen değişeceksin. Aynı olaylar yaşanacak ama senin verdiğin tepkiler artık başka olacak. Çünkü sen bu mesajla birlikte içindeki gücü hatırladın. Ruhsal yolculuğun artık bilinçli bir adımla devam ediyor. Bu bölümde bu videodan sonra başlayan değişimin nasıl ruhsal bir eşik olduğunu, meleklerin bu yeni süreçte nasıl seninle birlikte yürüdüğünü ve artık hayatını nasıl daha farkında, daha ışıklı bir bilinçle yaşayabileceğini birlikte anlayacağız. Çünkü bu mesaj bir bitiş değil, yeni bir başlangıcın ilahi işaretidir. Bu mesajla birlikte fark ettin ki evren seni dinliyor. Melekler sana rehberlik ediyor ve hayatın artık yeni bir faza geçmek üzere. Kalbinde hissettiklerin, zihninden geçenler ve gözlerinden süzülen yaşlar bile bu dönüşümün işaretiydi ve artık sen aynı kalamazsın. Bu video yalnızca bir içerik değil, bir farkındalık anıydı. Sana hatırlattı. Sen yalnız değilsin, duaların duyuluyor ve cevaplar bazen tam da ihtiyacın olan anda işte böyle gelir. Şimdi yeni bir enerjiyle yürüyebilirsin. Daha bilinçli, daha güçlü, daha huzurlu. Değerli ruh kardeşim, eğer bu video sana dokunduysa daha fazla ilahi mesaj ve meleklerin rehberliği için kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü yolculuğun burada bitmiyor. Asıl şimdi başlıyor. Hayat bazen sessiz bir devrimle değişir. Büyük kararlar gürültüsüz alınır. Derin dönüşümler sessiz başlar. Ve sen bu mesajı izlediysen artık dönüşüm başladı demektir. Melekler fısıldar. Bu mesaj bir eşiktir. Geçersen yeni bir hayat seni bekler. Usaku açisisindinizden. Bu videoyu izledikten sonra artık hiçbir şey aynı olmayacak. Çünkü sen artık aynı değilsin. Bu farkındalık bir tohum gibi içine yerleşti ve bu tohum filizlenecek. Hayatına başka bir bilinçle bakacaksın. Olaylara farklı anlamlar yükleyeceksin. Artık sıradan bir gözle değil, uyanmış bir ruhla bakacaksın. Bu dönüşüm anı kutsaldır. Melekler seni sarar, korur, destekler. Seni zorlayan şeylere karşı artık farklı bir duruşun olacak. Eski tepkiler yerine yeni bir anlayış gelecek. Çünkü bu mesaj sana sadece bilgi değil, enerji de taşıdı. Belki çevren aynı kalacak ama sen değişeceksin. Aynı olaylar yaşanacak ama senin verdiğin tepkiler artık başka olacak. Çünkü sen bu mesajla birlikte içindeki gücü hatırladın. Ruhsal yolculuğun artık bilinçli bir adımla devam ediyor. Bu bölümde bu videodan sonra başlayan değişimin nasıl ruhsal bir eşik olduğunu, meleklerin bu yeni süreçte nasıl seninle birlikte yürüdüğünü ve artık hayatını nasıl daha farkında, daha ışıklı bir bilinçle yaşayabileceğini birlikte anlayacağız. Çünkü bu mesaj bir bitiş değil, yeni bir başlangıcın ilahi işaretidir.